Cenab-ı Hakk'a karşı esasen şükürle mukabele etmeye imkan yok. Sana nasıl şükredebilirim ki? E lillah dediğim zaman bile bana bir şey kazandırıyorsun. O bile şükür istiyor. Bir tekme yiyorsunuz. Niye bu oldu gibi böyle? Cenab-ı Hakk'a hesap sorarcasına onunla cedelleşmeye giriyor gibi bir tavır sevgileme yerine Bunları hamdü sena ile ibadete çevirebilirsiniz. Başınıza gelen her şeyden dolayı onu şükürle karşılar, şayet bir adım daha o miraçta ona doğru yaklaşmış olursunuz. Allah'a binlerce hamdü sena olsun ki peygamberler yolunda peygamberlerin başına gelen şeylerle Allah bizi de serpilaz kılıyor binlerce hamdü sena olsun. Çoklarının kaybettikleri kuşakta meseleyi kazanma kuşağı haline getirmek. İyiliklerden dolayı doğrudan doğruya hamd oturuyor, zeminli oturuyor. Fakat bir kısım olumsuz, negatif şeyler karşısında işinizi sıkar sabrederseniz şayet ondan dolayı o da hamdi gerektirir yine hamd. Her şey zahil olup gittikten sonra, ortalık güllük gülistanlığa döndükten sonra neşelenmek, elhamdülillah ala küllü hal demek kolaydır. Ama bugün maruz kaldığınız bu şeylere katlanmak iktiza ediyor. Ham edeceksiniz Allah'a ki vazifesi, işi, gücü yalan olan, aldatma olan, kirli bir toplum içinde Allah Celle Celaluhu sizi tutmamış zayıf insanların hemen isyan edecekleri veya şakaklarına namlu dayayıp kendilerini intihar edecekleri bir hadiseye maruz kalıyorsunuz. Azıcık dişinizi sıksanız ya hele bir teemmül edelim ben bunu. Acaba benim arınmamla alakalı bir şey miydi? Cenab-ı Hak da diyecek ki, kulum ne sadık, bana karşı içinde en küçük şey geçmesine bile tahammülü yok onun. Hemen onun hakkından geliyor. Ne zaman kromete gibi zincire vurulduğu zaman, kırbaçlar altında inlediği zaman, çırız çıplak edilip işkenceye maruz kaldığı zaman, anneyi evladından ayırdıkları zaman, yeni dünyaya gelmiş çocuklu annesini hapse attıkları zaman, bütün bu acı tablolar karşısında, bu acıları şeker ve şerbete çevirme. Elhamdülillah, senin bize teveccühündür. Bir milyon defa, milyonlar defa hamdü sena olsun Allah'ın küfür ve dalaletin dışında.